Mikrokontrol devreleri 18. temrindeyiz. Bu temrinde ilk defa gördüğümüz bir şey var, göreceğimiz bir şey var. O da sanal terminal arkadaşlar. Sanal terminal Arduino'ya bir adet monitör bağlamışız gibi davranır. Gerçekte yapıldığı zaman Arduino bilgisayar üzerinden bilgisayar monitörünü kullanarak ekrana yazı yazdırma şansına sahip oluyoruz arkadaşlar. Sanal terminal siyah beyaz bir ekran düşünün. Renksiz. Bu ekranda yazı yazmamızı veya şekil çizmemizi sağlıyor. Programa bir bakalım. Programda ilk defa göreceğimiz komutlar olacak. Arduino'da ilk defa gördüğümüz bir malzeme var. Şimdi bakalım programa. Sayıcı ve kalan diye iki tane değişken var. Değişken tanımlamışım. Başlangıç değerlerini 0 vermişim. Byte tipi değişken demişim. Arkadaşlar, byte tipi değişken, tekrar söyleyelim. 0'dan 255'e kadar olan sayısal değerleri içerisinde saklayabilen demektir. Şimdi sanal terminale yazıyı yazdırabilmek için seri iletişim kullanıyoruz Arduino'da. Seri iletişimi kullanabilmek için şu Arduino'nun iki tane bacağı var. TX ve RX bacakları. Transmit, receive. Transmit iletim, receive almak demek. Bu iki bacağı kullanıyoruz seri iletişim için. Seri iletişimi başlatabilmek için Arduino'ya komut yazmamız gerekiyor ki Arduino seri veri göndereceğini anlasın. O komutumuz da arkadaşlar serial begin komutu. Serial begin komutunun yanında 9600 diye bir rakam var. Bu rakamda gönderilecek verinin hızı, baud rate diye geçer. Hızıdır arkadaşlar. Genelde Arduino 9600 baud rate'de sinyal gönderir, veri gönderir. Biz de bunu kullanacağız. Program kısmına bakalım. Program kısmında yine ilk defa gördüğümüz serial print, yani seri olarak yazdır. Yani print yazdırmak demekti. Seri olarak yazdır. Yani yazma sinyalini seri iletişim portundan gönder diyor. Neyi yazayım? Sayıcı yazayım. Sayıcı arkadaşlar bu değişkenimizin içindeki veriyi yazacak. İlk başlangıç olarak 0 yazacak arkadaşlar. Şurada bir sonraki satırda yine ilk defa gördüğümüz bir komut var. O da yüzde işareti arkadaşlar. Bu yüzde işaretinin olayı şu.
Sayıcının içerisindeki sayısal veriyi alır, ikiye böler ve kalanı kalan kısmına gönderir. Buna biz mod alma işlemi diyoruz arkadaşlar. Mod alma işlemini tekrar söylüyorum. Sayıcının içerisindeki sayısal veriyi alır, ikiye böler ve kalanını bulur. Kalanını buraya atıyoruz arkadaşlar. Zaten ikiye bölünebilme kuralında neydi? Son sayı eğer çiftse arkadaşlar ne olur? Sayı ikiye bölünür ve çift sayıdır. Eğer son sayı tek sayıysa ikiye bölünemez. Biz de kalan 1'dir. Biz de bu yoldan giderek arkadaşlar sayının tek mi çift mi olduğunu anlayacağız. Yani bir sayıyı ikiye böldüğümüz zaman kalan eğer sıfırsa atıyorum 16. 2'ye böldük, kalan 0. Bu sayı çifttir diyorum. Eğer kalana bakarak, eğer sayım 15 ise mesela 15'i 2'ye böldüğüm zaman 7 kalan 1 olur. Bölüm 7 kalan 1 olur. Dolayısıyla kalan tek olduğu için, bir sayısı olduğu için arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bu sayı tektir diyebiliyoruz. 2'ye bölünüp bölünememe kuralından yola çıkarak eğer sayı 2'ye bölünebiliyorsa zaten çifttir. 2'ye bölünemiyorsa tektir. Bakalım. Eğer diyorum bu bölme işleminden kalan sıfırsa zaten 2'ye bölümde ya kalan 0 olur ya 1 olur. Başka bir alternatifi yok. Kalan sıfırsa ekrana çift sayı diye yazdır. Arkadaşlar bakın ne yapıyor? Burada serial print diyorum. Sayıcıyı yazdırıyor. Sayıcının içerisindeki değeri yazdırıyor. Şu sayısal veriyi yazdırıyor. Sonra eğer bölme işlemini yapıyor. Eğer kalan 0 ise ekrana çift sayı diye yazdır. Değilse, yani kalan 0 değilse 1'dir. Değilse ekrana tek sayı yazdır. Yani kalan 0 ise ekrana çift sayı yazdırır. Değilse, kalan 1 ise ekrana tek sayı yazdırır arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Döngünün başına dönerken sayacımın bir arttırılmasını istiyorum. Sayıcı eşittir sayıcı artı 1 deyip sayacımı 1 arttırıyorum. Burada ne demişim? Eğer demişim. Eğer sayacım 100 ise ben 100'e kadar gitsin istiyorum. Yani bu liste 100'e kadar devam etsin istiyorum. Eğer sayacım 100 ise sayacımı sıfırla. Değilse zaten bunu direkt pas geçer. Ve sayılar arası bir gecikme koyuyorum. 500 milisaniye bekle diyorum. Burada önemli olan şu mod alma işlemi arkadaşlar. Sayacı ikiye böler. Kalanı kalan etiketli yere atar arkadaşlar.
Burada bir ufak ayrıntı var. Serial print ve serial print ln. Serial print'in olayı şu. İçerisindeki değeri ekrana yazdırır, yan yana yazdırır arkadaşlar. Serial print ln ise bu gelen sayı değeri, parantez içerisinde gelen değeri yazdırır, alt satıra geçirir. Burada da aynı şekilde serial print ln var. Yazdırdı, alt satıra geçti. Peki tırnak işareti ne? Tırnak işaretinin detayı ne? Şurada tırnak var, burada yok. Tırnak işareti yoksa bu değişkenin içindeki veriyi ekrana yazar. Tırnak varsa tırnağın içerisindekini aynen karakter olarak yazar arkadaşlar. Eğer buraya tırnak koyarsak buradaki rakamları göremeyiz. Direkt her seferinde sayıcı diye burada sayıcı diye yazı yazar. Birazdan programda da göstereceğiz bu kısmı. Evet, devremizi çizelim. Devremiz basit. Sadece bir Arduino'muz var ve serial monitörümüz var. Bu araç kutusuna geliyorum. Yine araç kutusundan arkadaşlar sanal terminali alıyorum. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Arduino'nun TX bacağı terminalin RX bacağına, Arduino'nun da RX bacağı ise terminalin TX bacağına gelecek. Yani TX RX'e, RX TX'e gelecek. Bu transmit yani iletim yaparken bu receive alacak. Bu transmit iletim yaparken bu receive alacak arkadaşlar. Evet, devre bu kadar. Hemen devreyi kaydedelim. Programımıza başlayalım. Byte tipi sayıcım. Sayıcı yazıyorum arkadaşlar. Ona dikkat edin. Nedeni Türkçe karakter desteklememesi program. Program İngilizce biliyorsunuz. İngilizce'de de I harfi yok. Serial iletişimi başlat. Bakın rengi değişti. 9600 baud rate'de başlat.
Benim setup kısmım tamam. Loop kısmına gelelim. Şuradayız. Serial print, yani serial olarak seri monitöre sayıcı sayacının içindeki değeri yazdır. Kalan eşittir. Sayıcı içindeki değeri, sayıcı içindeki değeri ikiye böl ve kalanını kalan etiketini at. Eğer kalan 0 ise ekrana tırnak içerisinde çift sayı yaz ve alt satıra geç. Değilse ekrana tek sayı yaz ve alt satıra geç. Bir şey almamışız. Sayacımı bir arttır. Şöyle de yapabileceğimi söylemiştim. Eğer sayacım 100'den büyükse sayacımı sıfırla ve bunları her satırda 500 milisaniye gecikme gerçekleştirerek yap diyorum. Düzenle diyorum. Evet, şu anda eğer yanlış yapmadıysak bir kaydedelim. Tamamlamışız gibi gözüküyor. Taslak. Binary çıkar. Şöyle işimiz kalmadı. Evet, hata yok galiba. Programımız tamam. Gelelim Proteus'a. Şöyle birazcık yaklaşacağım. Çift tıklıyorum. Program dosyasını aç. Masaüstü.
18 eksi. Evet, bakalım olmuş mu? Çalıştır. Evet. Çalışıyor programı. Fakat bir sıkıntı var. Şöyle göstereyim. Görmüşsünüzdür herhalde. Çift sayıları yazarken karakterler hatalı çıkıyor. Onun sebebi ne? Hemen onun sebebini de gösterelim. Şurada yazdığımız i harfi. Ne demiştik? İngilizce bir program olduğu için Türkçe karakter kabul etmez. O zaman ne yapacağım ben bunu? I yapacağım arkadaşlar ki İngilizce'de biliyorsunuz büyük i yok. Tekrar makine kodunu oluştur diyorum. Yeni kodu oluşturdu. Devreyi durduralım ve tekrar çalıştıralım. Bakalım düzelmiş mi? Evet. Bakın işte çift sayılar geldiği zaman çift sayı, tek sayılar geldiği zaman da tek sayı gösteriyor arkadaşlar. Bunun hızını tekrar söyleyelim. Şuradaki programımızı açalım şöyle. Şu yana alayım. Bunun hızını şu delay ile değiştirebiliyoruz. Mesela 500 değil de mesela 100 olsun. Tabii etkin olabilmesi için taslak binary çıkar diyorum. Durdurup tekrar başlatmamız lazım arkadaşlar. Evet, bakın bu sefer daha da hızlı ilerledi. Kaça kadar ilerleyecek? Eğer yanlış yapmadıysak 100'e kadar ilerleyecek ve 100'ü gördüğü an tekrar başa dönecek. Sıfırlayacak arkadaşlar. Bakalım işe yaramış mı? Evet. Bakın görüyor musunuz? 99'dan sonra tekrar sıfırladı ve başa döndü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devam et. Evet. Bakın 99'u gördü. Sıfırladı. Niye 100'ü görmedi? Çünkü sayacım 100 olduğu an sayacımı sıfırla diyorum. 100 olduğu an tekrar başa dön demiyorum. Bakın. Sayacım 100 olduğu an sayacımı sıfırla diyorum ve sayacım sıfırlanıp tekrar baştan devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bu temrin bu kadar. Görüşmek üzere.